İlk modelimiz olan S K G E yedi modelinden farkı neler? Öncelikli olarak yüzde doksan beş oranında göz çevrenizi tamamen kaplayan bir yapıya sahip. Termoterapi sayesinde göz çevresine ısı desteği sağlıyor. Kendine özgü vakumlu masaj tekniğiyle harika bir deneyim sunuyor. Power tuşu üzerinden farklı masaj modları deneyimi sunuyor. Yanındaki tuştan da cihaz üzerindeki terapi müziklerini dinleyebilir veya telefonunuzdan bağlanarak dilediğiniz müzikle masajınıza keyif katabilir. Tüm bu donanımlarıyla E S beş yüz, R E M oranı düşük uyku bozukluğu olanlara, baş ağrısı çekenlere ve göz çevresinde masaj isteyenler için harika bir yardımcı oluyor. Bir diğer güzel ürünümüz ise V S beş yüz masaj yastığı, aslında tüm vücut için kullanılabilir. İlk modelimiz olan T bir iki Pro'dan farkı daha büyük bir tasarıma sahip olması. Göreceğiniz üzere cihaz üzerindeki kumandadan masaj modlarını değiştirebilir. Bakın burada sanki böyle beş tane parmak dönüyor ve o bölgeye, hangi bölgeye masaj yapmasını istiyorsanız bu şekilde oraya masaj yapıyor. Buradan evet, kırmızı ışık gitti. Ön tarafta masaj yaparken aynı zamanda ısı veriyor. Ama en güzel özelliği ise en alttaki tuşa bastığınızda masaj kollarının olduğu bölüm duruyor ve arkasında harika bir dokuya sahip kumaşı yastık olmasının yanında ısınan bir yastık olduğunu düşünün. Size özellikle kadınların özel günlerinde bu şekilde sığınacağı bir liman olabilir veya uyurken sıcak bir yastık. Vallahi kışın bulunmaz bir nimet. Karavancılar için, anne babalarınız için, dizi ağrıyan, göbeği ağrıyan, göğsü ağrıyan veya sıcak bir yastıkta uyumak isteyen çocuklarınız için. S beş yüz masaj yastığı ile ilgili aslında çok bir şey anlatmak istemiyorum. Göreceğiniz üzere ürünün tasarımı ve kutunun yapısıyla sevdikleriniz için harika bir hediye olabilecek potansiyelde bir ürün.
I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get.
Göreceğiniz üzere masaj yastığının üzerine yatıp hangi bölgeye masaj yapmak istiyorsanız sadece keyfiniz. Masaj başladıktan on beş dakika sonra cihaz otomatik olarak duracak. Dilerseniz bu şekilde keyifli bir uykuya dalabilirsiniz. Dilerseniz arkadaki harika dokuya sahip yastığı kullanabilir ve derin bir uykuya doğru gidebilirsiniz.